Hepinize merhaba sevgili dostlar. Bugün pazar bülteni ile birlikteyiz. Ee, biliyorsunuz dünkü programımızda bahsetmiştim sizlere on bir adet karşılaşma olacağını. Ama ben bugün değiştirdim arkadaşlar. Ee, içerisinden birkaç maçı çıkarttım. Yine birkaç maç daha eklemesi yaptım. Toplamda on iki adet karşılaşmamız olacak. Cumartesi günü bülteni biliyorsunuz. on bir adet karşılaşma vermiştik. sekiz karşılaşma şeklinde şu an devam eden mücadeleler de var. Ama tabii Liverpool-Chelsea karşılaşması karşılıklı gol var. İlk yarıdan geldi. Lazio Spezia mücadelesi iki buçuk üstü geldi. Atalanta ilk yarısı sıfır sıfır. İkinci yarıyı bekliyoruz. Belki ikinci yarıda açılırlar, goller olabilir. Brighton-Everton mücadelesi karşılıklı gol var bekliyorduk ama Brighton golü atamadı. Bielefeld Frankfurt mücadelesinden yine iki buçuk üst bekliyorduk. Frankfurt'un galibiyetini bekliyorduk. Frankfurt bizi yanılttı. Yine bir beraberlikle sonuçlandı karşılaşma. Yine Stuttgart-Freiburg mücadelesi beklediğimiz gibi gollü sonuçlandı. Ben Stuttgart'ın yenmesini bekliyordum ama Freiburg tabii ki daha ofansif bir şekilde oyunu sürdürdü. Yani oyunun kontrolü Stuttgart'ta olmasına rağmen Freiburg'un ilk yarıda bulduğu goller etkili oldu. Sonuç değişmedi. iki buçuk üst ideal bir şekilde geldi. Manchester City Arsenal mücadelesine zaten iki buçuk üst vermiştik. İdeal. Alternatif olarak yüksek orandan değerlendirmek isteyenler karşılıklı gol var demiştik ama ideal tercihimiz yine başarılı oldu. Şu ana kadar sekiz maç. Ee, biz beş tanesinde başarılıyız. Bir tanesi de devam ediyor. Eğer o da sonuçlanırsa sekiz maçın iki tanesinde fire vermiş olacağız. üç adet karşılaşmamız kalıyor cumartesi gününden. İnşallah onlar da güzel geçer arkadaşlar. Pazar günü bülteninden başlayalım isterseniz hemen. Pazar günü bülteninde neler var? İlk karşılaşmamız Luzern-Lausanne arasında oynanacak. Bu iki takımın e, ligde henüz bir galibiyeti yok arkadaşlar. Yani iki takım da sadece bir adet beraberlik alabildiler. Bu karşılaşma Luzern açısından daha avantajlı. Yani kendi sahasında oynuyor. Kendi gibi bir takımla da karşılaştığı zaman ben bir galibiyet bekliyorum açıkçası. Yani Luzern'in kendi sahasında yenmesini bekliyorum. Burada ben alt üst oranlarına girmeyeceğim. Tabii karşılaşmanın üste gitme potansiyeli de var. Fakat ben maç sonucu bir tercihini vereceğim arkadaşlar. Dünkü oynadığımız bu Leverkusen maçı, işte Brighton mücadelesinden sonra direkt maç sonucu verme kararı aldım. O yüzden Luzern Lausanne mücadelesine maç sonucu bir diyoruz. Diğer karşılaşma Basel Young Boys arasında oynanacak. Maç beş buçukta başlıyor. İddianın vermiş olduğu oranlara baktığımızda ev sahibine iki otuz, deplasmana iki on üç, beraberliğe üç on beş şeklinde oran açılmış. Hemen şöyle karşılaştırmaya girdiğimizde Basel'in Son oynadığı karşılaşmada üç birlik bir mağlubiyeti var arkadaşlar. Young Boys ise üç ikilik bir galibiyetle döndü. Deplasmanda daha etkili olabileceğini düşünüyorum ben. Young Boys'un deplasmanda oynadığı karşılaşmadan, yani Ferencvaros mücadelesinden bahsediyorum. Onun haricinde yine iç saha dış saha mücadelesine baktığımızda Basel'in kendi sahasında üç gol, yine Young Boys'un da deplasmanda attığı üç golü görebiliyoruz. Bu karşılaşma yine benim nazarımda karşılıklı gol var karşılaşması. bir otuz beşlik bir orana sahip. İki takımdan da gol bekliyorum ben. İki takımın da gol atmasını düşünüyorum. O yüzden karşılıklı gol var ideal bir şekilde değerlendirebiliriz. Bir diğer karşılaşma Fransa'dan Lille Montpellier mücadelesi. Bu maçı sonradan ekledim arkadaşlar. Dünkü yayınladığım programda yoktu. Ev sahibine bir kırk sekiz, deplasmana dört on şeklinde oran açıldı. Tabii Lille'in geçen seneki performansını arattığını söyleyebiliriz. Şu ana kadar oynadığı karşılaşmalarda iyi sonuçlar alamadı. Bu bir döngü karşılaşması arkadaşlar. Yani bu karşılaşmadan ben bir sonuç almasını bekliyorum. Zaten bir kırk sekizlikte bir orana sahip. Ee, yine son oynadıkları karşılaşmalara bakarsak Lille deplasmanda Saint-Étienne'le bir bir berabere kalmıştı. Montpellier kendi sahasında üç birlik bir galibiyet elde etmişti. İç saha dış saha performanslarına bakarsak Lille'in dört sıfırlık bir mağlubiyeti var içeride. Montpellier'in deplasmanda üç üçlük bir beraberliği var. Tabii bu karşılaşmanın ev sahibi tarafından kazanılması yüksek muhtemelle düşünülebilir arkadaşlar. Ama ben burada yine Montpellier'in de bir etki vereceğini, yani bir tepkime göstereceğini, gol atabileceğini düşünüyorum. Şöyle alt üst oranlarından tekrar bir deplasmana sıfır buçuk gol üstü açılmış mı bakalım. bir otuz dokuz gibi bir oran açılmış. Karşılıklı gol varı bir elli altı. Ee, burada bir karşılıklı gol var çıkabilir. Yani canlıdan değerlendirecekler. Montpellier'in golüne de girebilirler. Tabii bu ilk yarıda olabilecek bir olanak mı? Onu da bilemiyorum arkadaşlar. Maç başladıktan sonra ilk yarıdan sonra eğer Montpellier'in golü yoksa oranı daha da yükselecektir. Montpellier'in golüne bahis alabilirsiniz. Yani bunu canlıda değerlendirebilmeniz açısından söylüyorum. Ama bizim yine normal vereceğimiz tahminimiz iki buçuk üst şeklinde olacak. Ben bu karşılaşmada yine bir beraberlik beklemiyorum arkadaşlar. Yani Lille tarafından kazanılacak bir mücadele olacağını düşünüyorum. Tabii Montpellier'in de performansından, son oynadığı karşılaşmadaki performansından dolayı gol bulabileceğini ve karşılaşmanın iki buçuk üste rahat bir şekilde taşınacağını düşünüyorum. Bir diğer karşılaşma İspanya'dan Barcelona Getafe arasında oynanacak. Burada açılan oranlara baktığımızda ev sahibine bir yirmi dokuz, deplasmana beş seksen gibi bir oran açılmış. Şöyle karşılaştırmaya girdiğimizde e, Barcelona'nın son oynadığı mücadelede deplasmanda bir bir berabere kaldığını görüyoruz. Getafe ise kendi sahasında Sevilla'ya bir sıfır yenilmişti. Yine iç saha dış saha performanslarına baktığımızda Barcelona'nın iç sahada dört ikilik bir Real Sociedad galibiyeti var. Tabii Getafe'nin son iki karşılaşmada e, performansının çok iyi olduğunu söyleyemeyiz arkadaşlar ama bu karşılaşma için bence e, birazcık e, defansif anlamda daha katı durabilirler diye düşünüyorum ben Barcelona'ya karşı. Geçen sezon oynadıkları son karşılaşmada çok yüksek skorlu bir e, sonuç çıkmıştı ama bu karşılaşmada sanki olmayacakmış gibi geliyor. Yani ilk yarı en azından iki gol sesini duymayabiliriz. İlk yarı bir buçuk altı bir nokta otuz dokuz şeklinde açılmış. Bunun haricinde ne yapabiliriz arkadaşlar? Yine ev sahibinin bir buçuk gol üstüne girebiliriz. bir kırk iki şeklinde oran açılmış. bir kırk iki de bence fena bir oran değil arkadaşlar. Ev sahibinin bir buçuk golünü değerlendirebiliriz. Eğer ilk yarıda bir gol bulur, ikinci yarıda da bir gol bulursa tahminimiz başarılı bir şekilde oturacaktır diye düşünüyorum. Gelelim bir diğer karşılaşmamıza. Ried Lux arasında oynanıyor. Saat altıda başlayacak bir mücadele. Şöyle hemen iddaanın açmış olduğu oranlardan bahsedelim. Ev sahibine dört on, deplasmana bir nokta kırk bir. Bu arada arkadaşlar ben şu an ekranda da görüyorsunuz, telefonumdan takip ediyorum güncel oranları. Benim Excel çalışmalarımda geçmiş oranları görebilirsiniz. Mesela ev sahibinin oranı dört nokta on olarak değişmiş. Beraberliği dört altmış beş olmuş. Yine deplasmanın oranı düşüşe geçmiş. Yani bunları da takip edebilirsiniz diye umuyorum. Bu karşılaşmanın şöyle bir yine karşılaştırmalarına girelim. Ried'in son oynadığı karşılaşmada deplasmanda üç sıfır mağlup olduğunu görüyoruz. Lux deplasmanda iki sıfırlık bir galibiyet elde etmişti. İç saha dış saha karşılaşmalarına baktığımızda da iki takımın ikişer adet gol attığını görüyoruz. Bu karşılaşmanın da yine iki buçuk üste gitmesini bekliyorum ben. bir kırk üçlük bir orana sahip. Güzel de bir oranı var. Ee, yine kaçırılmayacak bir karşılaştırma. M B S iki olarak açılmış. İkili kombinlerinizi de değerlendirebilirsiniz. Bir diğer karşılaşma Wolfsburg-Leipzig arasında oynanıyor. Yine günün performansı yüksek geçecek karşılaşmalarından bir tanesi. Ev sahibine üç, deplasmana bir seksen iki şeklinde oran açılmış. Ee, karşılaştırmaya girdiğimizde şöyle son oynadıkları karşılaştırmalarda Wolfsburg'un deplasmanda iki birlik galibiyeti, Leipzig'in içeride aldığı dört sıfırlık bir Stuttgart galibiyeti var arkadaşlar. Yalnız iç dış sahaya girdiğimizde Wolfsburg'un bir sıfırlık galibiyeti, Leipzig'in ise bir sıfırlık mağlubiyeti var. Bu karşılaşma tabi performansı yüksek olacaktır. iki buçuk üstte de taşınabilir ama benim tahminim burada bir karşılıklı gol var. Yani Wolfsburg'un da kendi sahasında deplasmanda en azından Leipzig'in e, performansına baktığımızda şöyle gelin hep beraber bir inceleyelim. Deplasmanlarda gol yediğini görebiliyoruz arkadaşlar.
O yüzden ben Wolfsburg'un da son aldığı iki karşılaşmadaki galibiyetten ve onun motivasyonuyla çıkacağı maçtan dolayı karşılıklı gol var bekliyorum. Yani iki takımın da birbirine gol atmasını bekliyorum. bir nokta elli iki oranından bunu da değerlendirebilirsiniz. Bir diğer karşılaşmamız, e, burada tabii ben çıkartmamışım. Malmo maçı var arkadaşlar. Bu maçı ben vermiyorum. Yani bu maçın oranları değiştiği için vermiyorum. Hemen bir diğer karşılaşmamıza Kristiansund Molde mücadelesine gelelim. Bu karşılaşma için yine açılan oranlara baktığımızda ev sahibine iki doksan, deplasmana bir yetmiş altı şeklinde oran açılmış. Son oynadıkları karşılaşmada iki takım da mağlup oldu biliyorsunuz. Kristiansund deplasmanda Bodo'ya üç sıfır, Molde ise Viking'e üç iki yine deplasmanda yenilmişti. İç dış sahalara baktığımızda Kristiansund beş birlik bir galibiyete sahip, Molde ise üç ikilik mağlubiyete sahip. Bu karşılaşmada yine performansı yüksek geçebilecek bir mücadele. Karşılaşmadan ben bir beraberlik beklemiyorum arkadaşlar. iki buçuk üstte bir kırk üç, karşılıklı gol vara bir otuz sekiz oran açılmış. İki takımdan da gol bekliyorum açıkçası. Yani Kristiansund da kendi sahasında mutlaka gol atacaktır diye düşünüyorum. Şöyle Kristiansund'un yine iç sahada oynadığı maçlara baktığımızda skorer anlamda hem yüksek hem de gollü karşılaşmaları var. Yani son beş maçında gol atmadığı maç bulunmuyor. Ee, karşılıklı gol varla iki buçuk üstü çok ideal ama öncelikli karşılıklı gol var bir otuz sekizden değerlendirilebilir. Alternatif olarak bir kırk üçten iki buçuk üstü de alabilirsiniz. Bir diğer karşılaşmamız Kasımpaşa Galatasaray arasında oynanacak. Girdiğimizde şöyle bir oranlarına bakalım arkadaşlar. Ev sahibine üç doksan, deplasmana bir elli üç şeklinde oran açılmış. Tabii ev sahibinin oranı yükseliyor. Bizim Excel tablosunu oluşturduğumuzdan beri oran yükselmiş. Ev, e, deplasmanın oranı ise e, o da bir nebze olsun yükselmeye, yükselişe geçmiş. Bu karşılaşma arkadaşlar e, şöyle bir form karşılaştırmaların, yani son oynadıkları maçlardan bahsedelim isterseniz. Kasımpaşa Giresun'u iki sıfır geçmeyi başarmıştı. Yine Galatasaray'ın U E F A'da oynadığı karşılaşmada iki birlik bir galibiyeti var. İç dış saha mücadelelerine baktığımızda Kasımpaşa'nın iki sıfır, Galatasaray'ın bir birlik bir beraberliği var. Bu karşılaşmada ben Kasımpaşa'dan da bir gol bekliyorum. Yani Kasımpaşa'nın da ofans gücü oldukça yerinde. İki takımdan da gol bekleyebiliriz. bir kırk dokuzluk oranı var. Yine iki buçuk üstü de alabilirsiniz. Karşılaşmanın yine berabere bitme ihtimalinin olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Yani Galatasaray ne yapar ne eder karşılaşmayı kazanırmış gibi geliyor. Ama tam tersi de olabilir. Yani Kasımpaşa da kazanabilir bu mücadeleyi. Çünkü Kasımpaşa'nın da içeride oynadığı karşılaşmalar son iki karşılaşmada da iyi işler çıkardılar. Burada ben bir iki buçuk üstü de değerlendirmenizi tavsiye ediyorum sizlere. bir kırk altı oranından alınabilir. Yine karşılıklı gol varı da bir kırk dokuzdan değerlendirebilirsiniz. Bir diğer karşılaşmamız Genoa Napoli arasında oynanacak. Yine günün performansı yüksek karşılaşmalarından bir tanesi. İddaanın vermiş olduğu oranlar Ev sahibine dört yetmiş, deplasmana bir otuz yedi şeklinde. E, tabi deplasmanın oranı da yükselişe geçmiş. Alt üst oranlarına baktığımızda e, iki buçuk üstü bir kırk altı, karşılıklı gol varı bir elli dokuz. Bu karşılaşmanın da ben yine iki buçuk üstte rahat bir şekilde taşınacağını düşünüyorum. Napoli'nin performansı çok iyi arkadaşlar. Tabi, tabi Genoa e, dışarıda oynadığı son Inter mücadelesinde dört gol birden yemişti. Şöyle iç saha dış saha karşılaşmalarına baktığımızda da Genoa'nın iç sahada üç adet gol attığını görebiliyoruz. Yine içeride oynadığı karşılaşmalarda genelde gol bulduğunu görüyoruz. Yani Genoa'nın da skora etki etmesini düşünüyorum ben. iki buçuk üst rahat bir şekilde gelir, bir kırk altıdan değerlendirilir. Bir diğer karşılaşma Sassuolo Sampdoria mücadelesi. Yine iddaanın vermiş olduğu oranlara baktığımızda ev sahibine bir yetmiş beş, deplasmana üç sıfır beş şeklinde oran açılmış. Alt üst oranlarına girdiğimizde iki buçuk üstü bir kırk üç, karşılıklı gol varı bir nokta kırk iki. Hemen karşılaştırmaya girelim. Şöyle bakalım. Son mücadelesinde Sassuolo deplasmanda Verona'yı üç iki geçmeyi başarmıştı. Sampdoria'ya kendi sahasında Milan'a bir sıfır mağlup oldu. Ee, iç saha dış saha performanslarına baktığımızda yine Sassuolo'nun içeride üç adet gol attığını, Sampdoria'nın dışarıda bir adet gol attığını görebiliyoruz. Şimdi Sampdoria Milan'a bir kök söktürme gibi bir olayı vardı arkadaşlar. Burada da yine aynı olay gerçekleşebilir. Oranı biraz fazla Sassuolo'nun bir yetmiş beş şeklinde açılmış ama ben bu karşılaşmayı kazanacaklarını düşünüyorum. Yani bir yetmiş beş gibi bir orandan bu karşılaşma değerlendirilir. Tabii üst de beklenebilir ama Sampdoria'nın genelde Milan'a karşı kurduğu defansif anlamda mesela maçlarını izledik, gördük. Ee, fazla gol sesi çıkmayabilir arkadaşlar. O yüzden ben maç sonucu tercihine kayacağım. Sassuolo'nun kazanmasını bekliyorum bir yetmiş beşten. Aklınıza uyuyorsa sizler de değerlendirebilirsiniz. Bir diğer karşılaşma İstanbulspor Altınordu arasında oynanıyor. Şöyle oranlara geldiğimizde ev sahibine bir altmış, deplasmana üç otuz beş şeklinde oran açılmış. Tabii iki takımın da mağlubiyetlerle dolu bir çizelgesi var arkadaşlar. Son oynanan karşılaşmalara baktığımızda İstanbulspor deplasmanda iki sıfır, Altınordu kendi sahasında üç bir mağlup oldu. İç saha dış saha mücadelelerinde de İstanbulspor Manisa'ya dört üç yenilirken Altınordu Keçiören'le bir bir berabere kalmıştı. Alt üst oranlarına baktığımızda iki buçuk üstü bir kırk dört şeklinde açılmış. Ben bu karşılaşmanın iki buçuk üste gidebileceğini düşünüyorum. Yani iki buçuk üstlük bir mücadele arkadaşlar. Bu döngü kırılacaktır. Yani beraberlik için çıkılacak bir mücadele değil bu mücadele. O yüzden her iki takımdan bir tanesi kazanmak zorunda. İki takım da baskılı oynayıp Güzel sonuçlar çıkartabilir. O yüzden iki buçuk üstü rahat bir şekilde gelecektir diye düşünüyorum. bir kırk dörtlük bir orana sahip. Bunu da değerlendirebilirsiniz. Son karşılaşma Milan Cagliari arasında. Açılan oranlara baktığımızda ev sahibine bir otuz bir, deplasmana beş yirmi şeklinde oran açıldı. Milan'ın son iki karşılaşmasında galip geldiğini görebiliyoruz. Yani zor da olsa Sampdoria'da deplasmanında bir sıfırlık bir galibiyet elde ettiler. Cagliari içeride oynadığı Spezia mücadelesinde iki iki berabere kalmıştı. Burada arkadaşlar yine Milan'ın ben kazanacağını düşünüyorum. bir otuz birlik gibi bir orandan değerlendirilebilir. Yine karşılaşmanın iki buçuk üste gitmesini bekliyorum. Cagliari'de deplasmanda bir tepkime gösterecektir. Son aldığı karşılaşmadaki beraberlikten sonra burada da e, yine etkili olabilirler. iki buçuk üstü rahat bir şekilde aşılır. bir kırk ikiden iki buçuk üstünü de değerlendirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, sizler için yirmi dokuz Ağustos tahminlerini derledim. İnşallah güzel kazançlı bir günü daha geride bırakırız. Cumartesi bülteni kadar iyi olmasa da yine bülten fena değil. Yani karşılaşmalar fena değil arkadaşlar. Tabii genelde ana liglerden paylaşımlar yapıyordum ama İsveç Ligi'ne kadar indik, Norveç Ligi'ne kadar indik. Pazar günümüzde inşallah güzel geçer, güzel kazançlı bir günü geride bırakırız diyelim. Bu arada kanalıma göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı da hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Son videomuz e, yine olmasa da bayağı bini geçti diye düşünüyorum. İkinci kanalımız olmasına rağmen iyi işler yapıyoruz. Tabi bu arada beğenileriniz çok az kalıyor arkadaşlar. Beğeni butonlarına da basmayı unutmazsanız beni mutlu edersiniz diyelim. Bir sonraki çalışmada görüşmek üzere. Hepiniz sağlıkla kalın. Hoşça kalın.